Yine bir klasik sınav sorusu Ö S Y M tadında ögelerle ilgili. Bu cümle aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa cümlenin ögeleri sırasıyla özne, zarf tümleci, belirtili nesne, zarf tümleci, yüklem olur diyor. Hemen yukarıya bakacağız. UNESCO Dünya Mirası listesine iki bin on dört yılında girmiş olan bu yerleşim yeri özne olmaya çok uygun. Her mevsim zarf tümleci olmaya çok uygun. Ziyaretçilerini nesne olmaya çok uygun. E o zaman özne, zarf tümleci, belirtili nesneyi daha kafadan bize verdi. Ne kaldı? Zarf tümleci ve yüklem kaldı. O zaman aşağıya indiğimizde zarf tümleciyle başlayan seçeneklere öncelik verelim. Heyecanla misafir ediyor. Bak dikkat. Misafir ediyor yüklem. Misafir eden ne? UNESCO Dünya Mirası listesine iki bin on dört yılında girmiş olan bu yerleşim yeri. Özne. Ne zaman? Her mevsim kimi? Ziyaretçilerini nasıl misafir ediyor? Heyecanla. Bak şuradaki zarf tümlecini de verdi. Cevabımız A seçeneği. Devam edelim. Hayran bırakıyor yüklem. Kime? Kendine dolaylı tümleç. Oysa biz ne arıyorduk? Kalan kısımda zarf tümleci ve yüklem. Bu dolaylı tümleç ve yüklem. Geçtim. Ağırlanmanın heyecanını yaşıyor. Ziyaretçilerini ağırlamanın heyecanını. Şurası komple nesne olur. Geçtim. Geçmiş zamanlara götürüyor. Nereye götürüyor? Geçmiş zamanlara. Bak dolaylı tümleç. Geçtim. En güzel mekanlarda zaman geçirtiyor. Nerede? En güzel mekanlarda. Dolaylı tümleç. Geçtim. Oysa kalan kısımda dolaylı tümleç yoktu. Cevabımız A seçeneği.